Puçun puçun puçun. Dün dün dün. Ya ben full CS çekeceğim, belli oldu ya.
Gerçekten mi?
He öyle yapayım ya ben.
Allah.
Efendim.
E'ye. Bilgisayar.
Hı. Atacağım flash sikeyim.
Adam. Heh.
Tamam.
Yerini bilmiyoruz.
Kanka HS DS.
Dekisen ben de alayım ilk.
Tamam. Kanka ama çok pis drop giriyor bana. Niye böyle oldu hiç anlamadım. Koptu ne ya?
Ki koptuk koptuk.
<laughs>
Adam yukarı çıktı he. Sesi geldi.
Evet fark ettim.
Bombi bombi sesi geldi. Aşağı atladı.
Ben biraz vurdum oradakine.
Revolver almış eleman.
Onun canı çok az kanka. Ama orada değil işte.
Ha hile o he.
Kanka değil değil, hile bile değil ama.
Değilmiş lan.
Hile değil olmuş bir sıkıntı yok.
Revolver vurdu ya kapı arkası kapı arkası.
AKM vardı ama benim.
Tamam şimdi söyle ki oraya zıplayamayayım.
Bu.
Hadi 3 3 aç 3 3 3 3 3 3.
3-3 aynen 3-3 oğlum. Tipi kapı kapı kapı. Tipi kapı kapı. Kanka bir an bir şey oldum biliyor musun? Aman.
Arthur Morgan. Nerede o? Bombayı kuracağım, koru beni. Ölme, ölürüm ben direkt. Hadi önden ben gideyim de.
Kanka adam bu arada bir şey değil mi? Şuradan geçirdi lan mermiyi, o nasıl oldu? Ne oluyor?
Kavga çıktı herhalde.
Harbi ama. Kanka ben ama ikidir atlayamıyorum balkondan, küfür edeceğim. Aha.
Bak kanka benim bile bile çıkıyor bak.
E kanka bilmeden mi çıksın?
Büyük ihtimal sana bakıyor şu an.
Evet kanka balkondayım çünkü.
Baksana kanka adam yanına gelmiş. Eyvah. Ne yapıyorsun oğlum adama sen? Oğlum Allah muamelesini koş vur şunu ya.
Sen iste yeter dostum.
1 2 aç tamam.
1-2 1-2 1-2 1-2 1-2 1-2 oğlum yaptık.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1.
Anan.
Soldan gel. Adamlar rushlamıyor.
Aa kanka canı çok az, canı çok az. <laughs> O 99 muymuş? Bu çocuğu. Amına koyayım kanka, yavaşlamış pezevenk. Vur artık şunu. Demin ne güzel vuruyorsun ya.
Ben ne yapayım ya?
Ya aynen o Deagle'la var. Vuramaz diyecektim de vurdu kanka ya.
Adama Mardin 47 vurdum. Şunlara one tap atayım bir.
Bunlar görüyor olabilir gibi sanki.
Ama Eps'e geldim, direkt Eps'e bakıyor adam şu an.
Bak kanka AP'yi almış pezevenk. Tamam gir gir.
Biri öldü. Diğeri AWP galiba.
Evet diğeri AP.
Flash attım.
Kuruyorum ben.
Aldım kanka. Ama sen ne yapıyorsun şu an?
Bakayım yap.
Flash atıyorum.
Eli gözü geldi falan.
Site bu arada. Diğeri site bu arada.
No scope, no scope.
Ama kanka sen no scope. Sen no scope ama bak sen benim şu an kafamı çok karıştırdın. Tek bak Deagle'la one tap at. 100 lira.
Ha? 100 lira mı?
One tap ama. Geçti geçti geçti. P2000'im nerede?
Paramı geri istiyorum. Eli gördüm.
Gelmiş. Sen öldün mü? Yok. Helal.
<laughs> Öldüm.
Ananın omu. Ne?
Hile opening mi bu?
Bu bir opening olmuş gibi.
Oğlum öyle LCD basarsan çıkmaz tabii. Ya senin ananı sikeyim.
Bu ne kanka? Allah kahretsin.
Ben dedim ama sana baştan beri bana şey var.
Ama kanka yoktu. Yeni oldu.
Kanka hayır bana vardı, bu adam oynamayı bilmiyor.
Ha öyle mi? Sen kanka gerçi hile olan sensin, sen biliyorsun ama.
Yani burada var. Arka. Gel gel. Hepsi çıktım, hepsi çıktım.
Siz çıktıysan ben buraya bak.
Bomba bende, bomba bende.
Geldim yardımına. Nerede lan?
Bıçak bıçak bıçak. Bekle bekle bekle. Oğlum.
Ananın... Bana bak.
Hiçbir şey yapamaz.
Nasıl? <laughs> Ver abi. Ananın... <laughs> Kanka hile hile zaten ya o.
Bu çocuk hile bu arada.
Toksik açtı. Ne oldu kanka? Ama ağlama ya, hile değil.
Hile hile. Smoke'tan vurdu.
Smoke.
Bak bak nasıl biliyor oğlum.
Anneni yiyeyim. Oha oğlum ya. Ama bunlar bir ağlayınca açtı gibi mi oldu mu? Evet öyle oldu. Bak bak nasıl izliyor. Bak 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 nasıl izliyor pezevenk. Nasıl izliyor? Nasıl izliyor? Lan dur, diğer herif daha iyiydi.
Kanka adamın canı bir.
Tamam aldım dostum.
AP.
Aldım. Aldım. Alamadım mı? Alamadım mı? <laughs> Kankaya bastım ben. Evet, smoke attım taktiksel. Hepsi geçti galiba.
Smoke attım.
Hepsi geçti galiba. Ben ses aldım ya. Hepsi büyük ihtimalle.
Evet hepsi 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 hepsi.
Evet hepsi geldi.
Sen oyalasana onu biraz burada. Bıçak atacağım.
Oo nasıl görüyor? Nasıl görüyor? Nasıl görüyor? Köpek ya.
Adam beni de gördü.
Evet evet.
Yes.
Sanki bir izledi gibi. <laughs> Sen
Bu ne kanka?
ne ya?
Annen. Ya yine aynı elemanlar geldi.
Ya kanka harbi ne yapacağız ya?
Hile mi açsam?
Nasıl açacaksın amına koyayım 2 dakikada ya? Boşver boşver. Halledeceğiz hadi.
Bana değişik bir vuruş attıkları anda 3 dolarım gidecek.
Aa geldi kanka StatTrak P2000 kasadan çıkan. <laughs> Gel değişik. Atam artık. Aha, tamam. Kanka çok safe oynayalım ya. Bunlar yoksa annelerini küfür.
Onlar bowling zaten ne seyfi.
Tamam, daha safe oynayalım işte o yüzden.
Yani burada.
Biri buradan çıktı ama bak nasıl prefire'la çıkıyor itin dölü. Tamam aldım kanka iti.
Çocukta hile var ha.
Kanka var var bunda var zaten. Ha biz bak hile domaltırız yani sıkıntı yok.
Aynen.
Ne aynenden demin domalttık ki. Kanka ama oradan gitme gibi. Geldi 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 buradan.
Bir de böyle yaparsam var ya.
Aa geldi geldi burada. Helal. Diğeri de orada.
Bak bak oğlum da çıkmadım bile. Sana bakıyor direkt.
Evet kanka bana bakarak çıkıyor. Ben de stres oluyorum amına. Sisten görüyor değil mi bunlar? <laughs>
Görüyor oğlum tabi az önce bana öyle bir sistem vuruş attı ki. Kanka o çocuk hile mi var? Ben hile açarım.
Tamam kanka öldü.
O low vardı yedi.
Dur bak kanka.
Bak seni bilerek çıkıyor direkt ya.
Hop ama ben de onu biliyorum dostum.
Baba.
İkisi de burada kanka. İkisi de burada, ikisi de burada. Ama kanka seni görüyor şu an.
O zaman sağa vuruş edit.
Hadi aptuk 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 hadi aptuk aptuk.
Allah.
Helal helal helal.
Oğlum.
İyiydi kanka iyiydi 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 iyiydi.
Arkamdaymış.
Of kanka.
Eyvah.
Görmüştüm de. Evet harbi eyvah şu an. Soldan da geliyor, soldan da geliyor. Senin solun. Arkandan da geldi, arkandan da geldi. Aa. Ne oluyor? Anladım.
Şaka yapıyorsun. Kanka o bombanın sisinden vurdu adam beni.
Kanka alanda şu an senin etrafında çizgiler var yani. Sen onu yani bir şey işe yaramaz gibi kanka.
Ha?
Volek yok mu oğlum adamın?
Adam sanki beni bilmiyor.
Evet işte kanka onun.
Harbi. Bak bak adam oğlum yere mole atıyor kanka, gördün mü?
Paramız da yok ki ya. Ne molası ya? Kanka hayır hayır.
Annene gireceğim. Ama o HS yapacağım ben.
<laughs>
Olduğum yere el bombası atıyor. Şaka gibi.
Kanka yok gayet gerçek aslında da. Ne?
Adam iyi açmış, iyi açmış.
Kanka evet hileyi bir arttırdım <laughs> herhalde. Evet kanka çok güzel
Paketini aldı bunlar.
oyunu güzel okudun ha. Ama bunlar arttırdı hile işte benim bir işlevim kalmadı şu an.
Toksik hile değil oğlum, sadece arkadaşı ölüyor.
Lan ne oluyor? Salak ama <laughs> kanka ya.
Boost yapıyorlar salak. Bana atılan bir el bombası var.
Helal. Diğeri de orada. Oo helal dostum. Çok iyi okudun oyunu yine.
Amına koyayım gelmiş lan adam yanıma. Kanka yine bu adamlar gelirse ben alt F4'ü basarım ama yani. Amına koyayım gelmiş pezevenk.
Aşağıda SSC almış.
<laughs> Diğeri de burada.
Bak. Biz de geliriz, biz de gelelim de. Aç sak sak. Sak sak sak.
<laughs> Kanka arada bir aslas kaçtı arada bir.
Sak sak sak.
<laughs> Buna niye sinirleniyorum? Diğeri nerede?
Ama değil o da yine. Oo vurdu bu sefer.
Ya hile domaltıyoruz dostum. Aks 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 aks. Ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum bunlara?
Adam <laughs> koşuyor koşuyor.
<laughs> Video sonuna kadar izleyin, olayları çözmenize yardımcı olun. Aa.
Ne oldu oğlum?
Bu ne ben anlamadım ya.
Bir de gelmedi.
Kanka vallahi
Yeter bu kadar.
hiç anlamadım yani şu an ne olduğunu ben. <laughs> Bu ne oldu?
Gelsene float kaçmadan.
Oğlum bayağı iyi lan.
Oo.